Öyle bir kadın çıkacak ki karşına. Onu o kadar çok seveceksin ki sen bile anlamayacaksın ne olduğunu.
Senin kalbini kim kazanacak? Bir kere her şeyden önce çok sağlam, iradeli bir adam olmalı. Çünkü sen dayanılmaz ve katlanılmaz birisin.
Hı.
Sonra seni şaşırtmalı. Kışkırtmalı.
Bu yaptığının rövanşı olacak biliyorsun değil mi?
Seninle birlikte büyümeli.
İki ortak.
Gelişmeli. Şahane. Seni anlamalı. Dinlemeli. Seni hiç kırmayacak. Üzülmene dayanamayacak. Senin için dünyaları yakacak. Seni böyle küçük narin bir kelebek gibi böyle avuçlarının içinde sıkmadan tutacak. Size iyi eğlenceler ama özgür de bırakacak. İşte böyle iyi bir adam olmalı. Yeter ki sen iste. Sen bunu hak ediyorsun.